Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli tavuk çorbası yapacağız. Kış aylarında eğer hasta olduğunuzu hissediyorsanız mutlaka bu çorbayı yapın. En az 2 gün boyunca bu çorbadan için arkadaşlar. Gerçekten bol vitaminli, şifa deposu bir çorba. Herkese tavsiye ediyorum. Ben ilk defa yaptım. Biz çok beğendik. İnşallah siz de beğenirsiniz. Buyurun malzeme listemizde başlayalım. Malzemelerimiz: bir adet tavuk göğsü, bir adet doğranmış soğan, 3 adet havuç, bir adet kırmızı kapya biber, bir adet yeşil biber, bir çay bardağı tel şehriye, 2 diş sarımsak doğradım, yarım yemek kaşığı tereyağı, bir tutam dereotu, bir tutam maydanoz, 1,5 yemek kaşığı un ve çok az zeytinyağımız var arkadaşlar. Öncelikle tenceremi ocağıma aldım. İçerine sıcak su katacağım. Tavuğumuzu alıyorum ve üzerine sıcak su ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sıcak suyumuzu tavuğumuzun üzerine alıyoruz. Üzerine geçecek kadar aldım ve ocağımızın altını açtım. Pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağıma aldım. Yarım yemek kaşığı tereyağını ekliyorum ve tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Tereyağımız eriyince üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı ve tereyağı karışımı gerçekten muhteşem. Üzerine doğramış olduğum bir adet soğanı ekliyorum ve soğanımızı yağda iyice soteleyeceğiz. Üzerine doğramış olduğum bir adet kırmızı biber ve bir adet yeşil biberimizi ekliyorum. Onu da soğanla birlikte iyice kavuracağız. Üzerine rendelemiş olduğum 3 adet havucumuzu ekliyorum. Evet arkadaşlar, havucumuzu da soteleyeceğiz yumuşayana kadar. Gerçekten havuç bu çorbaya çok güzel yakışıyor. Mutlaka evde bu şekilde deneyin. Sizlere tavsiye ediyorum. Üzerine 1,5 yemek kaşığı unumuzu ilave ettim. Unumuzu kokusu çıkana kadar iyice kavuruyoruz. Unumuzda topaklanma olmasın diye 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Yavaş yavaş ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum ki topaklanma olmasın. 2 diş sarımsağımızı küçük küçük doğradım. Onu da ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Üzerine azar azar su ilave ediyorum. Mutlaka karıştıralım ki unumuz tenceremize yapışmasın. Üzerine bir çay bardağı tel şehriye ilave ediyorum. Ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Haşlanmış olan tavuğumuzu küçük küçük doğradım bir bıçak yardımıyla. Suyuyla birlikte onu da ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, tamamen ilave ettim. Kaşıkla karıştırıyorum. Üzerine yarım tatlı kaşığından az tuz ilave ediyorum. Ve pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuklu sebzeli çorbamız pişti. Ben bir 15 dakika dinlendirdim. Hala duman üzerinde, tam kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi bol sebzeli şehriyeli çorbamızın servisini yapacağım. Evet arkadaşlar, çorbamız servise hazır. Üzerine dereotu maydanoz karışımı ilave ediyorum. Siz dilerseniz tencereye de ilave edebilirsiniz. Ve limonla birlikte servis edebilirsiniz. Limon gerçekten çok güzel yakışıyor. Evet, sıkıyorum. Böyle göstermek istiyorum. Gerçekten tam kıvamında bol vitaminli bir çorba. Kış ayında eğer hasta olursanız, grip olacağınızı hissettiğiniz zaman bu çorbayı yapıp tüketebilirsiniz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun.